Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir sinirle açtım kaydı. Neden olursa olsun maçı kaybettik. Ve bu seride yapacağımız şey Galler'i fethetmek. İçinden geçeceğiz abi Galler'in, güvenebilirsiniz. Yani sömüreceğiz bildiğiniz Galler'e. Şuradan ne seçelim? Savaş taktiklerini halledelim de. Şimdi şuradan dünya haritasını boş ver. Agresif genişlemeyi azalt olabildiğince. Yani böyle hızlı bir giriş olmuş olabilir ama maalesef ki bunu yapmam lazım. Şimdi üretim yerinde ayık araştırma hangisinde daha iyi? Bunda da bu abi de daha iyi. Miras mı yok? Evet, 62 olasılığa kadar bekliyoruz. Yükseltemiyoruz arkadaşlar. Evet, tüm danışmanları topladık. Ha, bu arada like atıp abone olursanız çok sevinirim. Buna ihtiyacım var. Yani güvenin bana. Yani çok sinirliyim. Yani böyle olmasını istemezdim ama maç, yani penaltıyı kaçırdık. Çok sinir bozucu bir şey. Evet, şuradan ordu basımına devam edelim. Ne kadar şey olursa o kadar iyi. Umarım ittifaklar yoktur. Tamam, mükemmel. Ya aslında bu ikinci çek denemem. Çünkü öncekinde bir mod yüzünden şey oldu. Hani o ittifakları şey yapmayı kaldırmıyordu. O yüzden şey oldu. Yani ittifaklar şey oldu. İttifaklar olduğu için ne yapmadım. Bir de 3-4 Fransa ile falan ittifak olmuş. İşte fethedeceğim devlet falan. Yani öyle. Hızlı reformları başlat. Bugün içlerinden geçiyoruz. Tamam. Başka şeyimiz yok. Bu ani bir şey oldu ama iyi oldu. Kanala video her zaman iyidir. Neyse, şuradan devam edelim basmaya.
Evet, şimdi şunlar da basılsın. Evet. Hem de şuradan şey yapalım. Bak zaten oyun şu an dünyadaki en güçlü 15 devlet içerisinde 13. Bu çok iyi. Ankara'da toplayalım hepsini. Şimdi planımız şu. İlk önce Karadağ fethedeceğim. Onun için ayrı şey yapmayı istemiyorum çünkü eğer yine kazanamazsak. Çünkü salı günü yani 3 güne şey var. Evet, bu sefer şey yok. Şuradan gelelim hadi bakalım. Evet, çok güzel. Adamın hiçbir şey yapamaz zaten. Evet, fethettik. Çok güzel. Evet, agresif genişlememiz artık çok daha şey oluyor. Ya aldık bakalım. İşte bu. Din ne alaka lan? Burası Sünni mi zaten? İyi. Şimdi yapacağımız şeyler. Biraz toprak kazanmak çok iyi olacağı için böyle rastgele yerlerden toprak kazanıp yani vasal almak falan çok iyi oluyor. O yüzden büyük güç. Hah, komik. Eksi 15 olacak tabii. Bu da ekledim bu mod sayesinde. Evet. Şimdi şuradan dur bakalım. Dur dur dur. Sonra oradan saldırı. Adamları yedik bitirdik. Evet. Adamların şansı yok. Dur bakalım, oyun dondu. Kankam sen gel şöyle. Adamların yarısını ele geçir. Ve sen de şöyle gel. Tamamdır, işte bu. Bu iş tamamdır. Evet. Libya'nın tamamını ele geçirdik. Talepte bulunalım. Tamamını alabiliyor muyuz acaba? Evet, mükemmel. Aldık tamamını. Evet. Libya'yı da fethettik. Çok hızlı gelişiyoruz. Mükemmel.
Şuradan yurtları halledelim. Ani bir seri oldu. Yani biraz hızlı başlamış olabilirim. Anlık sinirim de böyle. Ne denir? Anlarsınız işte. Yani benim gibi sinirli bayağı bir kişi vardır herhalde. Evet, 8, şimdi burada ordumuzu birleştirelim. Evet, artık koloni imparatorluğunun gibi bir şeyiz. Benim yaptığım şey şu. Yani şu an yaptığım şey şu. Geleceğiz böyle fethedeceğiz. Öyle öyle halledeceğiz işte. Hükümet ne var? Neden? Huzursuzluk kaydı 0,0. Misak-ı Milli formlayabiliyoruz demek. İyidir. Başka Turan, Osmanlı Devleti. Ben bunları yaparım ya. Şey gerekmiyor değil mi? Tamam, şu an Arabistan gerekmiyormuş. Ya ben Osmanlı'yı da formlar öyle saldırırım. Ya. Dengelelim bakalım. Ulan İspanya ne ara fethettin şeyi. Evet. Çok çok e, ofansif bir şeydeyiz galiba şu an. Öyle görüyorum ben. Değişik. Direkt fethetmişler adam. Tamam. Şimdi şöyle. Evet, geldik. Bir kere daha savaş. Bak adamlar daha savaştan yeni çıktı ya. Hiç şeyleri yok zaten, şansları. Ulan benim medeniyet mirasım neden hiç artmıyor ya? Dur bakayım. Kaydettim ya. Hemen şuradan. Git çık. Gir. Şuradan. Tamamdır. Yok abi, artmıyor yani. O kadar düşük ki. Neyse. Bir para kazanalım da. Olan araştırma, araştırma hızlandırma al. Ne kadar var? Maksimum tam bu kadar iyidir. Şimdi şuradan gel. Gel. Yerim oğlum seni. Kazanamazsın. İslam'ı da yayıyoruz bu şekilde. Mükemmel. Bakalım.
Küçük Fatih'im artık. Çok güzel. Umarım büyük Fatih'te olacağız bir gün. Onun için dur bakalım. Bekle bekle bekle. Onun için ne kadar lazım? Küçük Fatih için. Yani Büyük Fatih 250 100 toprak fethetmişiz vay. Tamam, çok iyi. İngiltere'ye bir casus gönderelim ya biz. Neden? Casus için ne lazım? Para lazım. Para yok bizde ama. Bir şey yapsam aslında. Kim göç? Ya Allah Allah, kim göç yapıyormuş bakayım. Neyse bak sen ya, göç yapıyorlar. Hmm. Misak-ı milli formunu hep öyle mi devam etsek acaba? Dur bakalım. Evet, çok iyi gidiyoruz. Bu bölüm şey yapamama ihtimalimiz var yani, fethedememe ihtimalimiz var. Herkesten de para yağıyor vallahi mis. Kimle? Aa, Ukrayna'yla demek. Tamam, senin var mı? Senin sadece saldırmazlık paktın. O zaman seni yayayım kanka. Evet, Bulgaristan. Şimdi şey neydi? Sofya mıydı başkent? Güzel değil mi? Umarım. Evet. Gel bakalım. Ve burayı da aldık. Şimdi Yunanistan'ı da fethettik mi mükemmel olacak her şey. Ya din dönüştürme maliyeti neden bu kadar fazla? Ulan medeniyet mirası.
Bizim bekle bakalım. Başkent, başkent, başkent. Evet, artık maksimum araştırma arttı. Ulan Rusya'dan, Slovenya'ymış. <laughs> Dedim Rusya'dan bile para geliyor artık bize, o kadar güçlendik. Ama yok, daha o kadar güçlenmemişiz. <laughs> Neyse. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Dükalız artık. Tam mükemmel. Senin şeyin ne zaman bitiyor ya? Savunma paktın. 2041 yılına. 2 yıla bitiyor. Sen onu yapasıya kadar ben bir Yunanistan'ı fethederim abicim. Ne dersin? Bak bu kadar hızlı şey görmediniz siz. Bu kadar hızlı gelişme görmediniz. Ah, ah. Ayda. Oldu mu böyle? Herhalde fethetmeyecekler şu an. Ah tamam. Merak etmeyin. Adamlar İzmir'i yine işgal etti. Aman olsun. Adamlar gitsin isterse tüm her tarafımızı işgal etsinler. Hiç şeyim falan olmaz. Ulan ne varsa işgal etmişler ya. Bunları şey yaparsak. No, no, no. Evet, çok iyi gidiyoruz. Adamları rahat bırakmayacağız. Bize bir engel yapmış olabilirler ama bunun yanına bırakmayacağız. Ha, adalar da tabii ki. İzmir'de kurtulduğuna göre tamamdır. Talepte bulunalım. Aldık mı tamamını? Alamadık. Sıfırla öner. Olur mu ya? Oldu bence.
Evet, çok güzel. Artık bir yerimiz de var. Mükemmel durumdayız. Din dönüştürmek için çok fazla para alıyor ama ya. Din dönüştüremedim diye şimdi çok sıkıntıya gireceğiz bu arada. Lan param bile yok. Neyse neyse halledeceğiz, halledeceğiz. Kredi. Ordumuz eski haline döndü. Tamam. Ekle. Yani öyle halledelim. Evet, şu an durumumuz çok güzel. Yani intikamımızı alacağız ya bir gün. Yani tüm dünyanın içinden geçiyoruz şu an yani intikam için. İngiltere'ye şu an şey yapacak kadar da şey değilim ama. Ben de şey yapamam. Sıkı tamam. Romanya senin şey bitti galiba. Bakıyoruz, aynen öyle. Zaten ilişkin bende çok kötü. Ulan bundan iyi gelişme göremezsiniz vallahi diyorum ya. Evet, adamların tüm orduyu hallettik. Allah, Recep Tayyip öldü. Aha! İşte bu. Ulan Ukrayna adamsın. Dur. Orada alabiliyor muyum? Sözleşmeli asker. Ve evet, tüm orduları yok olduğu için şu an hiçbir şekilde karşılık veremiyorlar. Bu yüzden de çok iyi durumdayız. Bu beni çok mutlu etti gerçekten. İşte bu, işte bu tane daha buradayız.
Evet, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi. Bundan hızlı gelişen ülke görmediniz abi. Bak. Alamadım mı yine? Sıfırla öner. Yok olmadı. Sıfırla. Ne kadar istiyorsan başkent. Fazla istemiyorum işte. Şöyle din dönüştürme yapacak kadar. Umarım din dönüştürme yapar da kurtulur şundan. Ulan yaramıyor din dönüştürme. Adamlardan daha çok toprak alacakken alamadık. Ulan 10.000 para ne? Yok, bunun maliyeti şey yapmam. Her ülkemize sığınamazlar. Dönüştürme maliyeti azaltana şey yapmam lazım. Durum ne? Başkent. Başkent. Dur. Hmm. Hadi yapacağız. Evet, şimdi çok iyi gidiyoruz. Lan şuradan da verelim. Ulan tüm eyaletlerimde de şey veriyor.
Şuradan aldık biraz. Hadi şuradan küçük bir kısmı bile yapsak çok işimize yarayacak ama. Ulan ne kadar artabilir ki ya? Al ver şunu da. Enflasyon. Şimdi ne yapacağız? Buradan gene geliyoruz. Dur bakalım. Ulan al ne kadar kredi alabiliyorsan. Bu kadar da yüksek enflasyon olmasaydı iyiydi ama. Ne yapalım artık. Tamam, krallık olmuşuz. Lan bizim başımıza kim geç? Erben Toprak. Tamam. İyidir. Biraz ülkeyi sıkıntıya sokmuş olabiliriz ama yapacak bir şey yok. Bu ne lan? Konstantana. Benim ordu nerede? Dur bakalım. Benim ordu burada. Yapsam yapabilir miyim acaba? Lan Fransa ne yaptınız siz? Ulan adamlar parçalıyor bildiğin ya. Ne yapabiliriz bakalım başka. Başka da bir şey yapamayız aslında şu an. Neyse arkadaşlar. Belki biraz bir sıkıcı bir bölüm olmuş olabilir. Ama şu anlık bu kadar. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.